Selam gençler, üçüncü üniteyle birlikteyiz. Eğer ki okula gidemediysen, dersi kaçırdıysan çok şanslısın. üçüncü üniteyi senin için anlatıyor olacağım. Dikkatli dinle, takip et. Kitabımızı almayı, eğer aldıysan kitabını açmayı, benimle beraber takip etmeyi, etkinlikleri benimle beraber yapmayı lütfen unutma. Eğer ki videomu izliyorsan Örnek Akademi kanalındasın demektir. Örnek Akademi kanalını takip edip videomun altına yorum yaparsan beni mutlu edersin. Eğer hazırsan seninle beraber bu ünitede neler öğreneceğiz onunla başlayıp sonra bu videomuzu kütle ve ağırlık ilişkisiyle bitireceğiz. Bu ünitemizde kütle nedir? Ağırlık nedir? Yer çekim kuvveti nedir? Fiziksel anlamda iş nedir? Kinetik enerji, çekim potansiyel enerjisi, esneklik potansiyel enerjisi, Joule enerjinin birimi, enerjinin korunumu, sürtünme kuvveti, hava direnci ve su direncini öğreneceğiz bu ünitemizde. Bu videomuzda ise kütle ve ağırlık ilişkisiyle başlıyoruz. Hazırsan hadi gel başlayalım. Kütle ve ağırlık ilişkisi. Kütle nedir? Değişmeyen madde miktarına biz kütle diyoruz. Hocam değişmeyen madde miktarı nedir? Ya bunu söyledin ama ne demek istiyorsun? Dünyanın neresinde olursan ol, uzayda, uzay boşluğunda, diğer gök cisimlerinde madde miktarın değişmiyor. Bundan dolayı değişmeyen madde miktarına biz kütle diyoruz. Eşit kollu terazi ile ölçülüyor. Bu görmüş olduğunuz sağ taraftaki ya da benim sağımda duran e, alet eşit kollu terazi. Kütleyi bu eşit kollu terazi ile ölçüyoruz. Değişmeyen madde miktarına kütle denir. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Uluslararası birim sistemine göre birimi kilogram ya da gram şeklinde gösterilir. Unutmuyorum, bir cismin kütlesi yer, zaman, sıcaklık gibi faktörlere bağlı değildir. Evrenin her yerinde aynıdır. Yer çekim kuvveti. Dünyamızın kütlesinden dolayı üzerindeki ve yakınındaki cisimlere uyguladığı çekim kuvvetine yer çekim kuvveti adı verilir. Gezegenlerin çekim kuvveti değerleri ile kütleleri doğru orantılıdır. Yani kütlesi arttıkça yer çekim kuvveti artmaktadır. Bununla doğru orantılı. Kütle artarsa çekim kuvveti artar diyoruz. Gezegenlerin kütlesi artarsa çekim kuvveti de artar. Bilgileniyorum. Güneş sistemini oluşturan tüm cisimler kütleleri nedeniyle yakınlarında ve üzerinde bulunan tüm cisimlere kütle çekim kuvveti uygularlar. Dünyamızın uyguladığı kütle çekim kuvvetine özel olarak yer çekim kuvveti denir.
Kütlesiyle doğru orantı olduğunu söylemiştik. Güneş sisteminde Güneş ve sekiz tane gezegen var. Bunların kütlelerine bağlı olarak çekim kuvvetlerine bakalım. Evet, Güneş'in yer çekim ivmesi iki yüz yetmiş dört metre bölü saniyedir. Bir cismin kütlesiyle yer çekim ivmesini çarptığımız zaman yer çekim kuvvetini bulmuş oluyoruz. Merkür'ün üç nokta yedi, Venüs'ün sekiz nokta sekiz, Dünya'nın dokuz nokta seksen iki, Mars üç nokta yedi, Jüpiter yirmi beş nokta sekiz, Satürn on kırk dört, Uranüs sekiz altmış dokuz, Neptün ise on bir on beş metre bölü saniyeymiş yer çekim ivmesi. Şimdi biz Güneş sistemini öğrenirken büyüklüklerine göre, yani hacimsel büyüklüklerine göre Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, sonra Dünya gelir. Yani dış, burası dış gezegenler kısmı oluyor. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Dış gezegenler, iç gezegenlerden, yani karasal gezegenlerden hacimsel olarak daha büyüktür. Baktığımız zaman Uranüs arkadaşlar hacimsel olarak hem Neptün'den hem de Dünya'dan büyüktür. Ancak kütle bakımından bu ikisinden küçük olduğundan dolayı yer çekim ivmesi de bunlardan küçüktür. sekiz altmış dokuz iken onun kütle çekim kuvveti Dünya'nın dokuz seksen iki, Neptün ise on bir nokta on beş metre bölü saniyedir diyoruz. Ne diyoruz? Kütle çekim kuvveti cismin, gök cisminin kütlesiyle doğru orantılıdır diyoruz. Kütlesi arttıkça yer çekim ivmesi artıyor. Dolaylı olarak yer çekim kuvveti de artar diyoruz. Ağırlık. Ağırlık bir cismin kütlesinin yer çekimi ivmesi etkisindeki haline biz yer çekim kuvveti diyoruz. Yer çekim kuvveti ise ağırlık olarak söylenmektedir. Ağırlık eşittir kuvvet. Birbirine eşittir arkadaşlar. Ağırlık büyük G harfiyle gösterilir. Bir cismin kütlesine yer tarafından uygulanan çekim kuvvetine cismin ağırlığı denir. Ağırlık bir kuvvettir. Kütle ve ağırlığı karıştırmayacağız. Kütle e, madde miktarı iken ağırlık bir kuvvettir arkadaşlar. Yani günlük hayatınızda şöyle demişsinizdir belki. Benim ağırlığım doksan kilogram. Ağırlığım otuz beş kilogram ya da kırk elli kilogram gibi ifadeler kullanmışsınızdır. Bunlar yanlıştır. Kilogram ve gramla ifade ettiğim, ifade ettiğimiz şeyler kütlemiz ağırlık olabilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bir kuvvet olması lazım ve dinamometre ile ölçülmesi lazım. Bakın burada yan tarafta bir dinamometre modeli görmekteyiz. Dinamometreleri beşinci ve altıncı sınıfta görmüştünüz. İçerisinde esnek cisimler bulunur. Bu esnek cisimlerin belirli bir uzama miktarları olur. Üzerinde ölçebileceğim maksimum değerdeki ağırlık miktarı yazar.
Ee, ağırlık ve kuvvet ölçer demiştik dinamometre için. Ağırlık kuvvet olduğu için ağırlık ölçümünde de dinamometre kullanılır. Birimi Newton'dur ağırlığın. Yer çekim kuvvetinin bulunan yere göre değişmesi cismin ağırlığının da değişmesine neden olur. Dünyayı hatırlayalım. Dünya kutuplardan basık. Bu durumda yerin merkezine daha yakın oluyor. Yerin merkezine yakın olması demek çekim kuvvetinin artacağı anlamına gelir. E, ekvator bölgesinin dışarı doğrudur. Dışa doğru şişkindir. Bu durumda yerin merkezine olan mesafesi daha fazladır. Bu durumda çekim kuvveti ekvatorda az iken kutup noktalarında daha fazladır diyoruz. Dünya kutuplardan basık olduğu için burada çekim kuvveti fazla. Ekvatorda ise çekim kuvveti biraz daha azdır diyoruz. Bilgileniyorum. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça çekim kuvveti azaldığı için ağırlık da azalır. Yani ağırlık dünyanın üzerinde herhangi bir yerde farklı sonuçlar verir. A noktasıyla B noktasının ekvatora olan uzaklıkları birbirinden farklı ise bu durumda ağırlık farklı çıkacaktır. Ama kütle buralarda aynı çıkacaktır, değişmeyecektir diyoruz. Lütfen unutmayalım. Kütle ve ağırlık arasındaki farklara şöyle bakalım. Cismin madde miktarı iken kütle, ağırlık cismin kütlesine etki eden yer çekim kuvvetidir. Kütlenin birimi kilogram ya da gram iken ağırlığın birimi Newton'dur. Eşit kollu terazi ile ölçülür kütle, ağırlık dinamometre ile ölçülür. Değeri bulunduğu yere göre değişmez kütlenin. Nerede olursa olsun, dünyada, diğer gezegenlerde, uzayda. Ancak değeri çekim kuvvetinin büyüklüğüne bağlı olarak değişir. Yer çekim kuvveti nerede daha büyükse orada daha büyük bir ağırlık elde ederiz. Kuvvet değildir kütle ama ağırlık bir kuvvettir. M sembolüyle gösterilir kütle, ağırlık G sembolüyle gösterilir. Dünyamıza şöyle baktığımız zaman arkadaşlar kutuplardan basık olduğunu söylemiştik. O zaman ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ağırlık artar. Kutuplardan ekvatora doğru geldikçe ağırlık azalır. Dünyayı bir mıknatıs olarak değerlendirecek olursak bir mıknatısımız var ve bir mıknatıs çeken bir demir parçamız, bir çivimiz var. Bu çivi mıknatısa yaklaştırdığımız zaman daha güçlü çektiğini hissederiz. Uzaklaştırdığımız zaman bu çekim kuvvetinin azaldığını biliriz. Bu durumda dünyadan uzaklaştıkça ağırlık azalır. Ancak dünyaya yaklaşırsam ağırlık ne olacaktır arkadaşlar? Artar diyeceğiz. Bunu mesela dünya üzerindeki bir dağ, mesela Everest'e doğru çıktığımızı düşünün. Dünyadan ne olur o zaman? Uzaklaşırız değil mi? Dünyadan uzaklaşıyorsak ağırlık ne olacaktır? Bir dağa tırmanırken azalır. O zaman dağdan deniz seviyesine inil, indikçe ise ağırlığın artacağını öğrenmiş oluyoruz.
Sir Isaac Newton, felsefeci, matematikçi, fizikçi, kimyacı, aynı zamanda mucit, yer çekimini bulan kişidir. Ayrıca kuvvetle ilgili üç adet kanunu vardır. Bir ağacın altında oturuyordu, kafasına elma düşüyordu. Evreka evreka buldum, yer çekim kuvvetini buldum. Evet, bulan bilim insanı Isaac Newton. Evet, A noktasında bu başlayan bir kişi sırasıyla e, aynı yükseklikte B, C, tekrardan D noktasına gittiğinde, o zaman ekvatordan kutuplara doğru gidiyorsa ağırlık ne olması lazım arkadaşlar? Artar olması lazım. E, kutuptan ekvatora geliyorsam azalır olması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. A'dan B'ye gidildikçe ağırlık artar. B'den C'ye gidildikçe ağırlık artar. C'den D'ye gidildikçe ağırlık azalır. Çünkü neden? Ekvatora doğru geliyorum demektir arkadaşlar. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıp daha sonra E noktasına giden bir kişinin ağırlığı arasındaki ilişki. A büyüktür B. Şimdi bakın E, B ile C arasında, yani aslında yer merkezine daha yakın olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Bu durumda evet A büyüktür B, B büyüktür E, E büyüktür C, C de büyüktür D olur diyoruz. Yukarı doğru çıkıldıkça ağırlık ne olacak? Azalır. Aşağı doğru inildikçe ağırlık artar diyoruz arkadaşlar. Evet, anlatım kısmını burada bitirdik arkadaşlar. Gelsin etkinlikler kısmı. Hazırsanız etkinliklerle devam edelim. Evet, uyguluyorum bir. Aşağıda verilen sorulara cevaplayınız. Kütlesi yandaki eşit kollu terazi ile altı kilogram olarak ölçülen maddenin verilen diğer yerlerdeki kütlesi kaç kilogramdır? Değişmeyen madde miktarına kütle denir. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Birimi gram ya da kilogramdır. Küçük m harfiyle gösterilir. Bu durumda her yerde aynıysa o zaman İstanbul'da altı olacaktır. Artvin'de altı olacaktır. İzmir'de altı olacaktır. Ay'da altı olacaktır. Her yerde kütle aynıdır arkadaşlar. Lütfen unutmayınız. Dünyanın kütlesi Ay'ın kütlesinden altı kat daha büyüktür. Bu durumda Ay'daki çekim kuvveti dünyadakinin altıda biri kadardır. Biz Ay'daki ağırlığı bulmak için önce dünyadaki ağırlığı buluyorduk. Yaklaşık olarak dokuz nokta sekiz metre bölü saniye yer çekim ivmesi. Kütleyi çarpıyoruz on ile, ortalama on ile çarpıyoruz. Çıkan sonucu altıya bölüp aydaki ağırlığı buluyoruz. Örnek olarak altı kilogramlık bir cismin dünyadaki kütlesi altı kilogram, aydaki kütlesi altı kilogram. Ağırlığa baktığımız zaman dünyadaki ağırlık altmış Newton, onla çarpıyoruz. Ay'a geldiğimiz zaman ise altıya bölüyoruz. altmış bölü altıdan on Newton olarak karşımıza çıkar diyoruz arkadaşlar. Bunları unutmayalım. yirmi kilogram kütleli cismin dünya üzerindeki deniz seviyesinden K, L, M ve N noktalarındaki ağırlıklarını karşılaştırınız. Arkadaşlar ağırlığa, ağırlıkları e, karşılaştıracaksak arkadaşlar o zaman ne diyeceğiz? Biz ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ağırlığım artacak.
E, kutup, kutuptan ekvatora doğru geldikçe ağırlık azalacaktır. Bu durumda en büyük ağırlığım K noktasında olacaktır arkadaşlar. N'ye baktığım zaman N kutup noktasına daha yakın. Sonra N. Ekvatora daha yakın olan L, en küçük ağırlık ise M'de olur diyoruz arkadaşlar. Eğer kütleyi sormuş olsaydı kütle hepsine eşit olacaktı ama bize ağırlıkları kıyaslayın dediği için G K büyüktür G N, o da büyüktür G L, o da büyüktür G M deriz. G ağırlığın sembolüydü. Gelsin yeni uyguluyorum üç. Kütle ve ağırlık arasındaki farkları yazın. Arkadaşlar kütle M sembolüyle gösterilir. Ağırlık G sembolüyle gösterilir. Kütlenin birimi kilogram ya da gram iken ağırlığın birimi Newton'dur. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Eşit kollu terazi. Ağırlık neydi arkadaşlar? Dinamometre ile ölçülüyordu. Dinamometre ile ölçülür. Bu kuvvet değildir arkadaşlar. Kuvvet değildir. Ağırlık bir kuvvettir. Madde miktarıdır. Madde miktarıdır. Bu e, madde miktarının yerçekim kuvveti etkisindeki halidir. Ne diyor? Kütlenin kütlenin çekim kuvveti etkisindeki hali. Etkisindeki hali. Her yerde aynıdır. Her yerde aynı. Çekim kuvvetine bağlı olarak değişir. Ne diyor? Değişir diyersek yeter. Değişir. Bulunduğu yere göre değişir diyoruz arkadaşlar. Gelsin uyguluyorum dört. Aşağıda verilen ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Bir cismin dünyadaki kütlesi aydaki kütlesinden büyüktür. Yanlış arkadaşlar. Kütle değişmiyordu. Her yerde aynıydı. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Evet, kütle eşit kollu terazi ile ölçeriz. Bir cisme yer tarafından uygulanan çekim kuvvetine ağırlık denir. Doğru. Ağırlığın birimi kilogram, gram, yanlış, Newton'du, unutmayalım. Değişmeyen madde miktarına kütle denir. Doğru. Kütle ve ağırlık maddeler için ayırt edici bir özellik değildir. Doğru. Yer kabuğundan yükseklere çıkıldıkça veya kutuplardan ekvatora gidildikçe ağırlık artar. Evet, kutuplardan ekvatora, yer kabuğundan yükseklere çıkıldıkça veya kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe ağırlık artar değil azalır. Yanlış. Kütlesi büyük olan gezegende tartılan cismin ağırlığı artar fakat kütlesi değişmediği görülür. Doğru. Dünyadan Ay'a götürülen bir cismin ağırlığında görülen azalmanın nedeni Ay'ın uyguladığı çekim kuvvetinin daha az olması. Doğru.
Ağırlık bir kuvvettir. Dinamometre ölçülür. Doğru. Gelsin. Yeni uyguluyorum. beş. Verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. on kilogramlık cismin ağırlığı hangi gök cisminde en azdır? Bakın arkadaşlar bir nokta yedi, üç nokta yedi, üç nokta sekiz, sekiz nokta dokuz, on, yirmi üç nokta üç. Yerçekim ivmeleri bir kilogramlık bir cismin yerçekim kuvvetiymiş. O zaman on kilogramda da bunun on katı olarak değerlendirin. O zaman en küçük kim arkadaşlar? Ay olacak diyor. Çünkü yerçekim ivmesi en az ayda. Ee, hangi gök cisminde en fazladır? En büyük çekim Jüpiter'de arkadaşlar. Jüpiter. Verilen gök cisimlerinde ölçülen cismin kütlesi değişir mi? Hayır, değişmez. Çünkü neden? Değişmez. Değişmeyen madde miktarına biz kütle diyoruz. Cisimlerin uyguladığı çekim kuvvetinin büyüklüğünün farklı olmasını nasıl açıklarız? Gök cisminin kütlesiyle açıklarız. Gök cisminin kütlesi değişir ve kütle çekim kuvvetleri farklıdır. O zaman şöyle yazalım. Kütle çekim kuvvetleri farklı. Yani aslında gök cisimlerinin kütleleri farklı. Bunu da yazabiliriz. on kilogramlık bir cismin verilen gök cisimlerdeki ağırlıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. En büyüğümüz arkadaşlar Jüpiter. Evet, sonrası Dünya, Venüs. Bu sıralama yazabiliriz. Jüpiter büyüktür Dünya. Dünya kimden büyüktür? Hemen bakalım. Venüs'ten büyük. Venüs de kimden büyük? Bakalım. Mars'tan büyük. Mars. Mars, Merkür. Merkür o da büyüktür. Ay diyoruz arkadaşlar. Evet, gelsin. Uyguluyorum. altı. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere verilen kavramlardan uygun olanları yazınız. Bir cismin kütlesine uygulanan yer çekimi sonucunda ağırlık oluşur. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Ağırlık oluşur. Bu gider. Kütle neyle ölçülür? Eşit kollu terazi ile ölçülür. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Ağırlığın birimi Newton'dur arkadaşlar. Yazalım. Newton. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Dinamometre. Bir cismin kütle değeri her yerde aynıdır. Yazdık. Kütle. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomu beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.